Siverek'te Dengbejlerden Genç Notalara Buluşması.
Ayrı bir meşgale. Deneme, kurum, oturmuş yaşlılar. Sokağın başında Gonun parkından Atatürk heykeline orada
Siverek Belediyesi ile Siverek Eğitim Gönüllüleri Derneği işbirliğiyle Dengbejlerden Genç Notalara Sanat ve Eğitim Buluşması düzenlendi. Belediye Sosyal Tesisleri Cudi Paşa Konağı'nda düzenlenen buluşmaya daire amirleri, Siverek Eğitim Gönüllüleri Dernek Başkanı Serhat Süveyda, dernek gönülleri ile çok sayıda vatandaş katıldı.
Sebebe zemay maru galiba sevret şoför mutetera khudnedi
Dengbejlerden Genç Notalara Sanat ve Eğitim Buluşması'nda sahne alan dengbejler ve mahalli ses sanatçıları katılımcılara unutulmaz bir gece yaşattı. Dernek Başkanı Serhat Süveyda, eğitime destek verenlere teşekkür ederek şunları kaydetti.
Paşa Konağı'nda düzenlediğimiz Dengbejlerden Genç Notalara Sanat ve Eğitim Buluşması'nda dört dengbejimizden genç notalarımıza hazırlamış olduğumuz programda eğitime yönelik bize destek veren Sayın Belediye Başkanımız Ali Murat Bucak'a ve ekibine teşekkür ediyoruz. Ve Siverek halkından desteklerini bekliyoruz eğitim anlamında. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Ses sanatçısı Mustafa Yüksekkaya ise şunları kaydetti.
Bu akşam tarihi Cudi Paşa konağındayız. Dengbejlerle ve Eğitimler Gönüllüler Derneği ile birlikte bir projemiz vardı. Onu gerçekleştirdik. Dengbejlerle gençlerin buluşması. Bu arada Ali Murat Bucak, Siverek Belediye Başkanımız Ali Murat Bucak'a çok teşekkür ediyorum. Yani böyle konulara çok destek verdiği için ekibine, hepsine çok teşekkür ediyorum.
Programda dengbejler ile ses sanatçılarının seslendirdiği eserler vatandaşlardan tarafından beğeni aldı.